En-Nevvas İbni Sem'an radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki yu'ta yevmel kıyameti bil Kur'ani ve ehlihi'llezine kanu ya'melune bihi fid dünya. Kur'an-ı Kerim ve Kur'an-ı Kerim ile dünyadayken amel eden kimse getirilir kıyamet gününde beraber gelecek. Adam Kur'an'ı okuyor, amel ediyor. Kur'an ile beraber gelecek kıyamet gününde. Takdumuhu suretul Bakara ve Ali İmran. Ali İmran ve Bakara sureleri öne geçecek. Demek ki Allah'ımız bir cisim verecek onlara yani. Bir şekil bir suret verecek. Bakara suresi ve Ali İmran suresi. Kur'an'ın en uzun iki suresi değil mi? Öne geçecekler. Hemen öne çıkacaklar. Tuhaccani an sahibihima. Bak yine sahip arkadaş diyor yine. Kendilerini devamlı okuyan, kendisinden uzak kalamayan kimse için mücadele edecekler. Ya Rabbi aman bunu cehenneme atma ya Rabbi. Sakın ya Rabbi. Bu bizi okuyordu. Bu bizim arkadaşımız ya Rabbi. Bizden hiç ayrılmadı. Diyecek. Cehenneme girmekten kurtaracak kişi. Kur'an-ı Azimuşşan. Ya kıyamet gününde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Ne bir peygamber ne bir melek kıyamet gününde en büyük şefaatçi Kur'an-ı Azimuşşan'dır. Daha büyüğü yok. Allah'ın kelamı ya. Daha büyük ne olabilir? Subhanallah. Kur'an'ı elimizden düşürmeyeceğiz. El kitabımız olacak Kur'an-ı Azimuşşan. Ya bugün yani bu teknolojiden Müslümanlar da istifade etsin ya. Kur'an programı var değil mi? Ya tefsiriyle beraber, ciltlerle tefsirle beraber telefonun içinde, her zaman yanında. Otobüse bindin, aç bir sayfa oku. Hastaneye gittin, sıra bekliyorsun, aç iki sayfa, üç sayfa oku. Elektrik parası yatıracaksın, kuyruk bekliyorsun, aç oku. Oku. Otobüs bekliyorsun durakta, aç iki sayfa oku. Bir sayfa oku. Kur'an'dan ayrı durmamaya çalışacağız.
Hocam bir de bu okurken uyku illetinden nasıl kurtulacağız? Bir de onu.
Evet, onu zaten uykun gelmiyorsa tavsiye ediyorlar ya. Uykun gelmiyorsa aç Kur'an oku, biraz zikir yap, gelir. Tabi şeytan vazifesini yapıyor. Yani hakikaten bir uyku ihtiyacımız varsa uyku ihtiyacını gidereceğiz. Ama yok kardeşim uykumu aldım sabah ama ya Kur'an okuyorum ikide bir kafa gidiyor. Ha, böyle durumlarda ya kalkacaksın abdestini tazeleyeceksin. Bir değişim yani. Ya da yerini değiştireceksin. Orada şeytan çullanıyor sana. Kalkacaksın şöyle geçeceksin. Efendimizin camide de tavsiyesi bu değil mi? Cuma'da bazen adam bakıyorsun hutbede gidiyor. Vaazda gidiyor. Ha. Şimdi burada da oluyorsa mesela elhamdülillah pek olmuyor ama uykun geldiyse kalk kardeşim, kalk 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 kalk. Şu tarafa otur.
Emrah ne yapıyorsun? <laughs> Uyumuyordun değil mi? Gözleri açıktı çünkü yani. <laughs> Evet. Yani uykun geldiyse yer değiştir. Bir hareketlen. Şeytan orada seni artık boğmaya başladı. Öyle yapacağız. Geçeceğiz. Öbür odaya geçeceğiz. Yerimizi biraz değiştireceğiz. Abdest alacağız. Bir elimizi yüzümüzü yıkayacağız gerekirse. 2 dakika muhabbet edeceğiz. Biraz dünyalıktan bir başlayacağız. Bak nasıl cin gibi olacağız. Hemen ondan sonra ya da futbol kritiği. Hemen ondan sonra geçeceğiz, işimize bakacağız inşallah. Tabii şeytan vazifesini yapıyor. Biz de işimizi yapacağız ya. Kolay değil yani. Evet, İmam Müslim rivayet etmiş bu hadis-i şerifi de.